Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Nasılsınız? Bugünkü uzaktan eğitim dersimizin konusu çıkarma işlemi. Ama gelin önce size bir önceki videoda sormuş olduğumuz bilmecenin cevabını açıklayalım. Önce bir bilmecemizi hatırlayalım. Ben giderim, o gider, yanımda tintin eder. Cevabımız bastondu çocuklar. Şimdi çıkarma işlemine geçmeden önce ben size küçük bir hikaye anlatacağım. Çocuklar, Ali sizin yaşlarınızda okula giden bir öğrenciymiş. Bir sabah uyandığında kahvaltı yaptıktan sonra dişlerini fırçalamış. Ama dişlerini fırçalarken bir şey fark etmiş. O esnada birkaç dişi sallanıyormuş. Çocuklar, Ali'nin alt damağında 10 tane dişi varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu dişlerden 1, 2 tanesi çıkıvermiş. Ali'nin şimdi damağında kaç dişi kalmış çocuklar? Gelin sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 tane dişten 2 diş çıktığında geriye 8 diş kaldı çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.